Dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yeni bir Fenerbahçeli Bukowski Konuşuyor programıyla sizlerle beraberiz. Gündem çok yoğun. Bugünkü menümüzde hakikaten önemli konular var. Neler mi tartışacağız, neler mi konuşacağız bugün? Öncelikli olarak Fenerbahçe Saint Gilloise maçını Perşembe akşamı Kadıköy'de Fenerbahçe'nin Saint Gilloise'u 2-1 yen karşılaşmayı birlikte değerlendiriyor olacağız. Onun dışında dün Galatasaray çok travmatik bir beraberlik aldı. 3-0'dan 3'e gelen bir karşılaşma var. Bu karşılaşmanın biraz etkilerini sizlerle beraber konuşmak istiyorum. Yine dün çok önemli bir yürüyüş vardı. UTG'nin liderliğinde Fenerbahçe'deki muhalif taraftarlar Yoğurtçu Parkı'nda buluştu ve Ali Koç yönetimi istifaya davet etti. Bu dünkü yürüyüşü, dünkü yürüyüşün sebeplerini, kök nedenlerini ve sonuçlarını beraber tartışmaya, konuşmaya çalışacağız. Ve tabii ki Serhat Akın'ın vurulma olayı. Serhat Akın'ın vurulma olayında bugünkü gündemlerimiz içerisinde aldık. Serhat Akın neden vuruldu? Serhat Akın'ın vurulma süreci sonrasında yaşanan, özellikle camiada yaşanan kafa karışıklığı ve çıldırma durumunda sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, klasik hatırlatmalarımızı yapalım. Bizim kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Aboneyseniz de içeriklerimizi beğenip paylaşarak yine bizleri destekleyebilirsiniz. Ayrıca YouTube'un yeni özelliği hype'layarak da videolarımızın daha yukarıda görünmesi konusunda bizleri desteklersiniz efendim. Hazırsanız içeriğimizin startını veriyoruz. Fenerbahçeli Bukowski Konuşuyor programı başlıyor. Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Perşembe akşamı 2024-2025 sezonu UEFA Avrupa Ligi ilk karşılaşmasına çıktı. Kadıköy'de Saint Gilloise'u ağırladı ve 2-1 kazandı karşılaşmayı. Fakat ben açıkçası maçı izlediğim zaman çok mutlu olduğumu söyleyemeyeceğim. Çünkü ben geçen hafta Jose Mourinho'nun Galatasaray yenilgisi sonrasında yaptığı basın toplantısını dinlediğimde oyuncuların bazılarını değiştireceğini, oyun mekaniğini değiştireceğini dair yorumları duyduğumda ben Fenerbahçe futbol takımından Saint Gilloise karşısında ciddi bir reaksiyon bekliyordum. İyi futbol bekliyordum. Üçüncü bölgede biraz daha kalabalıklaşan, biraz daha oyunu yıkan, biraz daha enerjik bir futbol bekliyordum. Ancak bu beklentilerimin karşılanmadığını net olarak söyleyebilirim. Şimdi Fenerbahçe'nin saha içinde bazı problemleri var. Bence bu problemleri artık Jose Mourinho'da görmeye başladı. Çünkü Jose Mourinho takımları evet topu rakibi bırakarak oynasalar da özellikle kritik maçlarda, karar maçlarında fizik olarak da tempo olarak da rakibini döve döve yendiği maçları da gördük. Çünkü bu maçlar reaksiyon maçlarıdır. Saint Gilloise maçı da bu maçlardan bir tanesiydi bana göre. Şimdi Fenerbahçe'deki sorun ne? Fenerbahçe'deki sorun sonuç karşılaşmayı yan yana koyduğunuzda, yani Kasımpaşa, Galatasaray ve Saint Gilloise maçlarını yan yana koyduğunuzda çok net şekilde ortaya çıkıyor. Fenerbahçe merkezde rakibin yaptığı baskıyı kıramıyor. Özellikle orta sahaya yapılan baskı sonrasında Fenerbahçe'nin orta sahadaki oyuncular, yani İsmail, Fred ve Szymański'nin tamamen dağıldığını, topu organize etmek, topu alıp oyunu kurma konusunda çok ciddi sorunlar yaşadığını gördük. Hem Kasımpaşa oyunun önemli bölümünde hem Galatasaray oyunun önemli bölümünde özellikle ilk yarısında hem de Saint Gilloise oyunun önemli bölümünde Fenerbahçe merkez orta sahasında yaptığı baskıyla devre dışı bıraktı. Top oynamasına, oyun kurmasına izin vermedi. Fenerbahçe merkezi baskı yediği zaman da ne yapıyor? Orta saha oyun kuramadığında, rakibin presini kıramadığında stoperlere geri dönüyor. Stoperler de o topu alıp uzun şekilde rakip baskısını aşmak için santraforlara şişiriyor ki santraforlar da baba topunu alamadığı zaman rakip atak sürekliliği sağlıyor. Fenerbahçe sahada ne yazık ki topla üretemez hale geliyor. Bakın bu çok önemli. Bunun kök nedeni ne? Bunun kök nedeni yetenek değil. Takımın yetenekli oyuncuları olduğunu biliyoruz. Bunun kök nedeni Fenerbahçe'nin fizik olarak hazır olmaması. Bu takım sezon başında nasıl büyükleme yaptıysa takım hala hazır değil. Bunu nerede görüyoruz? Bunu Fenerbahçeli oyuncuların hızında, top ayaklarını aldıkları zaman hemen oyunu kurabilmek, rakiple fiziksel oyuna girdikleri zaman yıkılmamak. Bunları bir kere fiziksel anlamda güçlü takımların ortak özelliği olarak sayabiliriz. Ama Fenerbahçe'de şu an bu yok. Rakip baskısı geldiği zaman direkt olarak merkez orta saha çöküyor ve Fenerbahçe'nin bütün oyun sistemi anında aşağıya düşüyor. Zaten Fenerbahçe geçen yıldan farklı olarak savunma beklerinin hücum katkısı da alamıyor. Hem Saint Gilloise maçında Oosterwolde önünde Cengiz olduğu için hem de Mert Müldür ne yazık ki hücuma yeterli ofansif katkıyı veremedi. Ve Fenerbahçe savunma beklerinden de katkı alamadığı zaman bir de hücumda Cengiz gibi fizik olarak çok kötü, sol kanat pozisyonunu oynayamayan, hem adam eksiltemeyen hem de arkasındaki koşucu savunma bekini attığı toplarla ödüllendiremeyen, o ikiye birleri yapamayan bir oyuncu olduğunda Fenerbahçe'nin mahkum, rakip pres altında ezilen, hücumda da pozisyon etmekte zorlanan bir takıma dönüşmesinden daha doğal bir şey olamaz. Bu Saint Gilloise maçının en temel problemi ve Fenerbahçe'nin şu an genel olarak fiziksel olarak iyi olmadığını, rakiplerin baskısını kıramadığını, rakip presi açacak herhangi bir saha içi teknik, taktik bir çözüm üretemediğini net olarak söylemek lazım. Bu da Fenerbahçe'nin şu an bence geliştirmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi. Merkezdeki rakip baskıyı kır. Çünkü artık seni çözdüler. Savunma beklerini hücuma çıkar. Osayi Samuel çıktığında nasıl üretmeye başladığımızı gördük. O yüzden hem Oosterwolde'nin önünde hem de oynarsa Osayi Samuel, oynamazsa Mert'in hücum katkısı destekleyecek ön alan oyuncu da Fenerbahçe'nin kullanması gerektiğini düşünüyorum. Bakalım Jose Mourinho'nun Antalya maçı özelindeki çözümü, saha içi taktiksel anlayışı ne olacak göreceğiz. Arkadaşlar yani Saint Gilloise maçı özelinde bazı performansların altını çizmek gerekiyor. Özellikle Livakovic'in bu sene artan performansından bahsediyor. Galatasaray maçını kenara koyduğumuzda bence oldukça iyi bir sezon geçirdiğini söylemek gerekiyor. Yine Çağlar yaptığı çok kritik iki hataya rağmen Beko yine takımın iyilerinden de ama Amrabat özelinde bir gerçeğin de altını çizmek lazım. Amrabat Fenerbahçe'nin yakın zamandaki oyun sisteminin en önemli oyuncularından biri olacak. Merkezde, savunma önünde ve zaman zaman stoperlerin arasında girerek yaptığı oyun kurulumu, pasörlük bence Saint Gilloise maçının ilk yarısı olmasa da ikinci yarının ilk 15-20 dakika bölümündeki iyi futbol ki ben hakikaten o bölümde iyi oynadığımızı düşünüyorum. Onun baş mimarıydı.
Oyunu süper kuruyor, mükemmel kuruyor. Pas görüşü, oyun görüşü çok iyi. Top ayağına geldiğinde hiç beklemiyor. Hem driblingle alan açabiliyor, hem pasla oyun kurabiliyor. Bütün bunlara baktığımızda Amrabat tercihinin, Amrabat transferinin umarım şöyle tahtaya vuralım, Fenerbahçe'nin bu sene yaptığı en iyi transferlerden biri olduğunu düşünüyorum. En-Nesyri konusuna geldiğimiz zaman da insanların önemli bir kısmı En-Nesyri konusunda acele ediyor. Ben gelirken alınmak istendiği zaman En-Nesyri tercihinin çok doğru olmadığını düşündüğümü defalarca bu yayınlarda söylemiştim. Ancak oyuncunun çok ciddi anlamda pozisyona girme özelliği var. Çok istekli, çok enerjik. Sadece ona uygun bir oyun yok. Yani savunmadan, stoperlerden En-Nesyri'ye sen uzun top attığında o topu alıp indirip Dzeko gibi oyun kurmasını bekleyemezsin. Ama En-Nesyri ikinci yarının başında özellikle Fenerbahçe'nin iyi oynadığı, rakibin 3. bölgesinde oyunu yıktığı zaman ne kadar üretken olabileceğini gördük. Çok net pozisyonlara girdi. Evet atamadı ama atacak. Hem yan toplardan hem araya atılan toplarda hızlı, koşucu ve zamanlaması iyi santrafor profiliyle ben üreteceğini düşünüyorum. Şu an sadece gol atma problemi yaşıyor, stres yaşıyor. Onu kırdığı zaman En-Nesyri de sistemin önemli bir oyuncusu olacak. Gelelim Galatasaray maçına. Dün akşam Galatasaray Fenerbahçe galibiyeti sonrasında, iç sahadaki PAOK galibiyeti sonrasında 3-0 öne geçmişken ciddi anlamda zorlanarak Kasımpaşa'ya kaybetti. Galatasaray'ı değerlendirirken hep şunu söyledim. Bakın defalarca söyledim. Galatasaray karşısında oynuyorsanız Galatasaray'ın merkezine baskı yapın. Galatasaray'ın orta sahasına oyun kurdurmayın. Galatasaray'a eğer topu bırakırsanız, isterseniz 10 kişi tamamen savunma yapın, onu açacak oyuncuları var. Onu oyun içi çözüyorlar. Sana çıkarken ciddi baskı yapıyorlar. Ve sen kalabalık savunma yaptığın zaman Galatasaray karşısında, bir de çıkarken top kaybettiğin zaman baskıda Galatasaray çok net pozisyonlar üretiyor. Dün de 3-0'a geldi karşılaşma ama 3-0'dan sonra Kasımpaşa'nın bize karşı da oynamış olduğu o tempolu baskı oyununun netice verdiğini görüyoruz. Direkt hücum ettiler. Hücumdan kısmadılar. Maçı kaybettiklerini düşündükleri andan itibaren ne var ne yok sahaya koydular ve 3-0'dan 3'e geldi. Galatasaray pozisyon veriyor. PAOK maçında Galatasaray'ın pozisyon verdiğini gördük. Fenerbahçe maçında Galatasaray'ın pozisyon verdiğini gördük. Dün Kasımpaşa karşısında 3-0'dan 3'e geldi. Galatasaray Adana Demirspor karşısında 6 gol attı. Adana Demirspor karşısında da pozisyon verdi. Yeter ki takımlar, rakip takımlar gerçekten Galatasaray'a doğru oyun stratejisi çıkabilsinler. Yani topu bırakmasınlar. Enerji oyununu oynayabilsinler, baskı yapabilsinler. Galatasaray'la fiziksel mücadeleye girsinler. Bu oyunu oynasınlar, kaybetsinler. Yetenekler arasında ciddi farklılıklar var ama bu oyunu oynamadan aynı işte Antep'in yaptığı gibi topu Galatasaray'a bırakırsan Galatasaray seni yeniyor. Dün Kasımpaşa bence Galatasaray'ın defolarını gösteren çok net bir karşılaşma oynadı. Herkes de bence Galatasaray'ın nasıl puan kaybedebileceğini, Galatasaray'ın nasıl yenilebileceğini gördü. Umarım bu sezon Galatasaray'ın kaybedeceği son puan olmaz. Lig hala çok uzun, uzun bir maraton var. Derbi maçından sonra ortada oluşturulan ciddi bir atmosfer problemi var. Herkes Galatasaray'ın şampiyon olduğunu düşünüyor. Evet bu lig 5 takımla oynanıyor, doğru. Ama ne olursa olsun özellikle Avrupa Kupalarında yıpranacak olan takımları düşündüğümüz zaman bu puan kayıplarının sürpriz olmayacağı, yeni puan kayıplarını beklemek gerektiğini bir kere söylemek lazım. Galatasaray ağırlıklı olarak evinde oynuyor. Bu da bir avantaj. İkinci yarı birçok karşılaşmayı sezonun başında deplasmanda oynamak zorunda kalacak. Bunların hepsinin de alt alta koyduğumuzda Galatasaray'ın sürpriz puan kayıpları yaşayabileceği bir sezon olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kadroları Fenerbahçe'den çok daha dar. Onun dışında özellikle Osimhen ve Icardi'yi beraber kullanma durumları da merkezden bir oyuncu çıkardıkları zaman da Galatasaray'ın ciddi zorlanabileceğini düşünenlerdenim. Bakalım Galatasaray noktasında, Galatasaray tarafında ilerleyen haftalar neler yaşanacak? Bunları da hep beraber oturur, görür, değerlendiririz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Galatasaray maçı sonrasında, özellikle yenilgisi sonrasında sosyal medyada başlayan bir dip dalgası Ali Koç ve yönetimini istifaya davet etti ve özellikle Twitter'da ya da yeni adıyla X'te 1 milyona yakın başkan ve yönetimi istifasını isteyen tweet atıldı. Gerçekten dünya trendlerine giren bir protesto olduğunu söylemek lazım ve Fenerbahçe'deki muhalif taraftarlar ve bir yandan da UTG liderliğinde dün cumartesi günü saat 3'te Yoğurtçu Parkı'nda bir yönetimi protesto eden, istifaya davet eden bir yürüyüş düzenlendi. Bir kere şunu söylemek lazım. Öncelikli olarak bu yürüyüşü değerlendirmeden önce Fenerbahçe taraftarının haklı olduğunu söylemek gerekiyor. Yani mevcut başkan ve yönetimin 6 yılı bitirmiş 7. yılına giren icraatlar silsilesine baktığımız zaman gelmeyen şampiyonluklar, gelmeyen başarılar, sürekli istikrarsızlık yaşayan bir Fenerbahçe, her sene yapboz yapan bir Fenerbahçe, saha dışında haklarını koruyamayan bir Fenerbahçe görüntüsü oluşturulduğunu ve bu görüntünün de artık taraftarın burasına geldiğini söylemek gerekiyor. O yüzden ben bu istifa söylemlerini bir hak olarak görüyorum. Demokratik bir hak olarak görüyorum. Taraftarın önemli bir kısmı iyi niyetli bu protestoları yapıyor. Bunun da farkındayım. Ve ben bu tip protestoların demokrasi canlı tuttuğunu düşünenlerdenim. O yüzden de ben kendi adıma bireysel destek vermesem de başkan yönetiminin şu an istifa etmesi için doğru zaman olmadığını düşünsem de istifa düşüncesine sahip arkadaşlarımın da fikirlerine saygı duyuyorum. Onların da açıkçası kardeşim neden istifaya çağırıyorsunuz gibi bir itirazla karşılarında bulunamayacağımı söylüyorum. Bir kere bunun altını çizelim. Ancak dün 1 milyona yakın tweet atılmışken sosyal medyada dün toplanan kalabalığın oldukça az olduğunu söylemek gerekiyor. Yani Fenerbahçe taraftarları veya daha doğrusu Ali Koç'un istifasını isteyen Fenerbahçe taraftarlarının daha çok Yoğurtçu Parkı'nda olmasını beklerdim. Gerçekten buradan yönetime ciddi bir mesaj verilmesini beklerdim. Çünkü oraya toplanacak olan her türlü kalabalığın yönetimin rot balans ayarını yapma konusunda çok daha etkin olacağını düşünüyordum. Ancak ne yazık ki bu olmadı. İçlerinden tanıdığım da ve çok sevdiğim de Fenerbahçeliğinden şüphe etmediğim muhalif hesaplar olmasını bir kenara koyuyorum. Onları zaten tanıyorum ve biliyorum. Ancak başkan ve yönetimin istifaya davet eden, 1 milyon tweet atılmasını organize eden birçok fenomen hesabında bu yürüyüşte olmamasını hakikaten anlayamıyorum. Yani Fenerbahçe'de sosyal medya üzerinden oluşturulan bu havanın biraz da sahaya yansıması lazımdı.
Sevgi eylem gerektirir. Yani bir kere bunun altını çizmek lazım. Eğer siz mevcut başkan yönetimden memnun değilseniz çıkacaksınız meydanlara ve bunun isyanını, bunun protestosunu yapacaksınız. Yani sosyal medyada 1 milyon tweet atıp çıkıp da Yoğurtçu Parkı'nda 2000, 3000 kişi, diyorum 4000 kişi geliyorsa burada hakikaten ciddi bir dengesizlik var. Bu da sosyal medyanın aslında sokağa yansıtmadığı en net kanıtı. Gerçekten insanları hakaret edecek kadar, insanları küfredecek kadar, insanları bir anlamda böyle etiketleyecek kadar, itham edecek kadar Ali Koç'un gitmesini istiyorsanız o zaman çıkacaksınız, geleceksiniz. Sokaklarda bu isyan bayrağını siz de dalgalandıracaksınız. Muhalif olduğunu düşündüğüm, tanıdığım, bildiğim yürüyüşe giden hesaplar da var. Onlar hakikaten benim için baş tacı. Çünkü inandığı şeyi savunmak için adam sokağa çıkmış, Yoğurtçu Parkı'na gitmiş ve orada gerçekten demokratik bir şekilde şarkılarla, türkülerle, tezahüratlarla istifaya davet etmiş. Bu adamlar benim için baş tacı. Ancak şunu çok net söyleyeyim ki sosyal medyanın gerçeği yansıtmadığını, sokağa yansıtmadığının en büyük kanıtı bu. Ancak lütfen şöyle anlaşılmasın. Şimdi bu yürüyüş ve protesto iklimi Galatasaray'ın puan kaybıyla inşallah Fenerbahçe'nin bugün Antalya'yı yenmesiyle dağılacak gibi dursa da ilk puan kaybında, ilk yenilgide bu ortaya çıkacak. Evet arkadaşlar, Serhat Akın'ın vurulma konusu yine gündeme bomba gibi düştü. Kimsenin beklediği bir şey değildi. Serhat Akın Fenerbahçe camiasının önemli bir kısmı tarafından çok da fazla sevilmeyen, daha çok yorumlarını Galatasaraylıların, Beşiktaşların, Trabzonların satın aldığı, işin şovunu yapan, geçen sene İsmail Kartal, ondan önce Jorge Jesus'u, ondan önce başka birisini sürekli eleştiren, hiçbir şeyden mutlu olmayan ve bunu yaparken de sahada gördükleri üzerinden değil de tamamen provokatif bir dil kullanan isimlerden bir tanesi. Ben şahsen kendim kanalını takip etmiyorum, Serhat'ı dinlemiyorum. Ancak sosyal medyada önümüze düşüyor tabii ki belli caps'lerle Serhat Akın'ın yaptığı yorumlar. O yüzden ben yeni akım dijital medya yorumcularının, özellikle eski futbolcuların kullandıkları dilleri çok sevdiğimi söyleyemem. İşte Batuhan Karadeniz, şimdi Can Arat başladı bu işlere. Bağırmalar, çağırmalar, Serhat Akınlar falan, bunlar hakikaten mahalle ağzıyla yapılan yorumlar. Teknik olarak Fenerbahçe yön verecek, saha içinde takımla ilgili yapılacak her eleştiri baş tacıdır. Yani sen de yönetimi eleştirebilirsin, oynanan oyunu eleştirebilirsin, sahada gördüğün başka bir şey eleştirebilirsin. Burada kullandığın dil ve üslup, teknik direktöre ya da oyuncu grubuna yapmış olduğun ithamlar, söylemler falan, bunlar hakikaten artık nasıl diyeyim çok rezil bir seviyeye ulaşmış durumda. O yüzden benim için muteber bir insan değil. Ancak ne olursa olsun Serhat Akın ya da Serhat Akın gibi fikrini söyleyen herhangi birisine yapılan saldırı benim için lanetlenmesi gereken bir saldırı. Şimdi bu saldırının alt metnini, kök nedeni bilmiyoruz. Sportif bir olaydan dolayı yapılan bir saldırı girişimi midir? Bir gözdağı mıdır? Yoksa başka bir sebepten dolayı yapılan bir saldırı mıdır?
Bunu henüz şu an itibariyle kimse net olarak bilmiyor. Failler ortaya çıktı ama henüz yakalanmadı diye biliyorum ben. İstanbul Emniyet Müdürü vuranı ve vuranı taşıyanı deşifre etmiş durumda. Bunlara yardım ve taktik yapanlar da belli olmuş durumda. Şimdi bunlar muhtemelen çözülecektir. Ancak açık açık söyleyeyim. Fenerbahçe başkanı ve yönetimi üzerinden Serhat Akın'ın vurdurulma konusunu ima eden, bu konuyla ilgili algı yapan hesaplar Fenerbahçe değildir. Bakın çok net söylüyorum. Ben bununla ilgili bir tweet attım. O tweet'i de şu an buraya hemen ekrana sabitliyorum. O tweette yazdım. Bakın arkadaşlar, gerçekten oyun büyük. Fenerbahçe şunları yaşıyor ve gerçekten gündem içerisinde akıp giden bu delirme ve çıldırma haline kapılıyor. Bir şekilde de kimse bunun farkına varamıyor. Galatasaray kara borsa, Galatasaray özellikle bu illegal bahis ve kumar konusu gündeme geldikten hemen sonra belli hesaplar üzerinden Enes Kanter ve Hakan Şükür'ün açıklamaları servis edildi. Ve birdenbire Fenerbahçe Başkanı yönetimi FETÖ'cü olarak gösterilmeye çalışıldı. Bunu pompalayan, bunu alkışlayan hesaplar oldu. Neden? Gündemde çünkü bambaşka konular vardı ve bu bambaşka konuları maskelemek için, Galatasaray'ı sıkıntıya sokan konuların gündemden düşmesi için yapıldı. Ali Koç'un istifası gündeme geldi. Fenerbahçe içerisindeki muhalif taraftar grupları veya herkes, yani istemeyen herkes Ali Koç gündemini konuşurken birdenbire de Serhat Akın'ın vurulma olayı gündeme geldi ve bunun Fenerbahçe Başkanı tarafından yapıldığı iddia edildi. Ya gerçekten hakikaten bu konuların konuşulmasını zul olarak görüyorum. Çünkü gerçekten Fenerbahçe Başkanı Serhat Akın'ı vurdurmak isteseydi ya da birilerini vurdurarak bu meseleyi çözmek isteseydi 6 yılda birçok adam vurdururdu medya içerisinde. Fenerbahçe'ye saldıran, hainlik yapan, provoke eden, algı oyunlarını, saldırıları organize eden isimler var. Ya onları vurdurmadı da Serhat Akın'ı mı vurduracak yani Fenerbahçe Başkanı yönetimi? Herkesin hakikaten yaptığı yorumlarda, attığı tweetler dikkatli olması, kim gerçek Fenerbahçeli, kim değil bunu anlaması ve yapılan eylemler ve eylemler sonrasındaki itham edilen kişilerin hangi gündemleri değiştirmek için öne sürüldüğünü anlaması lazım. Bakın biz burada oturup da paranoyakçı bir konuyu tartışmıyoruz. Yok abi, biz o kadar absürt işler yaşadık ki geçmiş 10 yılda. Yani 3 Temmuz'u yaşadık. Herkes FETÖ'yü alkışlarken, herkes FETÖ'nün dümen suyuna giderken biz çıktık meydanlara, başkanımızı, camiamızı koruduk. Otobüsümüz kurşunlandı. Bak Serhat Akın'ı vuranlar 2 günde bulundu. Fenerbahçe otobüsünü kurşunlayanlar hala bulunamadı. Öldürülmek istendi bu camia. Biber gazı, coplarla Galatasaray maçı sonrasında, Trabzon maçı sonrasında insanlara saldırdılar. Bakın bu hiç normal değil. Fenerbahçe'nin yaşadığı son 10 yılda yaşatılanlar hiç normal değil. Bunları yaşamış, bu travmaları yaşamış bir camianın tabii ki bu konular gündeme geldiğinde üstü büyük resmi görmesi ve bunu sorgulamasından daha doğal bir şey olamaz. Ben kendi adıma net şekilde bunu hissediyorum. O yüzden Serhat Akın konusunu tekrar dönecek olursak, Serhat Akın'ı gram sevmiyorum. Gram, zerre umurumda değil. Hiç ciddiye aldığım bir isim değil. Fenerbahçe taraftarının bir kısmı seviyor olabilir. Ben sevmiyorum kardeşim. Ancak bunu çok net söyleyeyim. Onu sevmiyor olmam ancak onu izlememem sonucunu beraberinde getirir ve Serhat Akın'a kurşun sıkılmasını çok net bir şekilde herkesin, bütün herkesin ortak duruşu ve tavrıyla protesto etmemiz, faillerin yakalanması konusunda yardımcı olmamız, arkadaki ilişki ağının ortaya çıkması konusunda medyayı ve Yargıyı desteklememiz gerekiyor. Ancak Serhat Akın'ın vurulmasını Ali Koç'a bağlayan hesaplara da herkesin tepki koyması gerekiyor. Bu kadar da değil yani. Beni dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. İnadına isyan, inadına Fenerbahçe, sevgiyle kalın.